Kanal benim olduğu için kendi merak ettiklerimi soruyorum. O yüzden bugün sizi de misafir ettik. Size de birkaç soru soracağım. Sor canım. Adınız neydi? Adolf Hitler. Dünyayı kana buladı diyorlar. Büyük bir kısmından haberim yok. Çocukluğum zorluklar içerisinde geçti. Babam beni kemerle döverdi. O yüzden sanatı çok sevdim. Sanat benim için bir yaşam stiliydi. İtalya'ya gidecektim, ressam olacaktım. Hatta bir grup bile kurmuştuk, sanatçı grubu. Neon Naziler diye. Sonra ileride psikopatlaşınca Neo Nazi diye tekrar partisini kurdum ve yürüdüm gittim. İnsan deyince ne anlıyorsunuz? İnsan kelimesinden. Ben de zorluklar çektim. Hayat zordu, şartlar zordu, insan olmak zordu. Felsefem hep içeride bir iyi yok la. Bulamadım yani. Hayvanları severdim, yemezdim yani. Severdim, yemezdim yani öyle. Seviyordum ama yemezdim. Peki size vejetaryen diyorlar değil mi? Vejeteryandınız. Vejeteryan derler. Köpeğim vardı, çok severdim. Kurt, karabaş, karabaştı. Savaşın sonlarında Berlin'den kaçtı diye bir söylenti var. Bunun için ne söyleyeceksiniz? Savaşın sonlarında ne yaptım? Savaşın sonlarında Berlin kuşatıldı. Ben halkımı bırakmadım. Orada kaldım, Berlin'i terk etmedim. Halkımla birlikte ölmek için. Ama evvel davrandım. Bir evvel davrandım. Çok teşekkür ederim. Çok memnun oldum. Bugün konuk ettik sizi. En azından e, böyle bir şey yaptık. Görüşmek üzere. İnsan olun. İns insan ne la? İnsanoğlu. İnsan. Yok bende.